Gir.
İstediğiniz raporlar hazır Yakup Bey.
Ver bakalım.
Reklam şirketiyle konuştum. on beş gün sonra yeni kampanya ile ilgili bir sunum yapacaklar.
Güzel. Uzun zamandan beri yeni bir reklam kampanyasına ihtiyacımız vardı.
Siz istemediniz ama ben yeni bir halkla ilişkiler firmasıyla da görüştüm. Fiyat kriterlerini de ekledim. Onlar da şurada Yakup Bey.
Hmm, harika.
Ve şu an baktığınızda size söylediklerimin karşılaştırma tabloları.
Evet, bunlar benim işimi kolaylaştırır. Rakam, rakam. Sıkılıyor insan.
Ben sizin işlerinizi kolaylaştırmak için buradayım Yakup Bey.
Böyle devam ederseniz sizinle çok iyi anlaşacağız Funda Hanım.
Ben de öyle düşünüyorum Yakup Bey. Ha bu arada ajansında tanışmak ister. Önümüzdeki hafta bir yemek ayarlamamı ister misiniz?
Elbette. Harika olur.
Kızlar, bakın ne aldım. Tata. Nasıl ama?
Ay çok güzel Şükran.
Hmm. Nişantaşı'nın altını üstünü getirdim. Girmediğim moda evi kalmadı ama nihayet aradığımı buldum.
Ay bakayım şuna.
Ay e, sarımsaklı ellerini sürme.
Sorması ayıp, kaç para bu?
Sorması ayıpsa sorma Gülsüm. Hem böyle bir gecede parayı düşünecek halim yok herhalde. Bu gece herkes bana bakmalı.
Artık gazetede resimlerini görürüz yarın.
Ünlü iş adamı Yakup Yörükan'ın karısı Şükran Yörükan güzelliğiyle göz kamaştırdı.
Allah razı olsun Elif'ten Ziya Bey. Bebek duruyor ya, yüreğime sular serpildi. Yeniden dünyaya gelmiş gibi oldum.
Bundan sonra tek başına bir karar vermek, bir iş yapmak yok.
Yok Ziya Bey yok. Vicdan azabından öldüm zaten. Evdekilere ne zaman söyleyeceğiz bebeğin alınmadığını?
Kahraman bilir. Sen ağzını sıkı tut. Ortalığı karıştırma.
Heyt be! Şu asalete bak. Anneciğim, babacığım, tanıştırayım. İsveç Prensesi Şükran Yörükanson.
<laughs> Abartma.
Yemeğe mi gidiyorsunuz böyle, maşallahınız var.
Ne yemeği anneciğim? Ödül gecesine gidiyoruz. And the Oscar goes to Yakup. Bir şey diyor musun babacığım? Ödül alırken sana bir selam çakayım mı?
Yakup, evladım.
Evet baba.
Ödülü almaya Kahraman gitti. Oraya varmıştır bile. Yani boşuna hazırlanmışsınız. Keşke soraydın bana be oğlum.
Şükran. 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 Yavrum, kızım. Kızım.
Bırak anne.
Kızım yapma.
O ödülü almak benim hakkımdı baba.
O ödül hepimize geliyor oğlum. Sen ben var mı?
Öyleyse neden hep kahraman gidiyor bu ödülleri almaya? Ben fasulye miyim?
Yakup!
Kahraman aylardır şirkete uğramıyor. Bütün işleri ben yürütüyorum. En çok benim hakkım var o ödülde. Emeklerimin karşılığı bu mu baba? Ha? Bu mu senin adaletin?
Bu şirket bugünlere geldiyse Kahraman sayesinde gelmiştir. Bunu unutma.
Ne kahramanmış ya bu adam. Neredeyse heykelini dikeceksin bahçeye.
Bana sesini yükseltme Yakup.
İkiniz de evladımsınız demiştin. Aranızda ayrım yapmam demiştin. Hani nerede? Nasıl bir terazin var senin baba? Her defasında kahraman ağır basıyor. Neden bu böyle?
Yakup, sinirlisin. Ağzından çıkanı kulağın işitmiyor. Şimdi odana git, sonra konuşur.
Hayır, şimdi konuşacağız baba. Artık burama kadar geldi. Kendimi üvey evlat gibi hissediyorum ben bu evde. Hiç ağırlığım yok bu halde. Karımın karşısında rencide olmaktan bıktım, usandım artık, anlıyor musun? Neden yapıyorsun bunu bana? Neden ben yokmuşum gibi davranıyorsun? Ne yaptım ben sana? Benim fikirlerimin, duygularımın hiçbir değeri yok. Ne kötülüğüm oldu? Aklımın yettiğince işimi gücümü yapmaya çalışıyorum. Neden beni adam yerine koymuyorsun baba? Neden? <laughs> Yine o bakış. Yine o bakış. Şimdi sussa da artık gitse diyorsun değil mi baba? Gideceğim, merak etme. Keyfini kaçırdıysam çok özür dilerim. Unut söylediklerimi. Hiçbirini söylemedim, kabul et. Yokmuşum gibi davran. Ben bunlara alışkınım baba. Alışkınım baba.